Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, TV41'e özel açıklamalarda bulundu. Başkan Söğüt, Körfez'e kazandırdığı ve yapımına devam edilen tesisleri TV41'e anlattı.
En fazla üzerinde durduğumuz konulardan bir tanesi de sahil düzenlemeleriydi. Gerçekten dönem içerisinde Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizle birlikte sahillerimizde dokunmadığımız, değmediğimiz bir noktamız kalmadı. Ve 20 kilometrelik sahil bandında özellikle ilçemizin en batısındaki Hereke sahilinden en doğusundaki Tütün Çiftlik sahiline kadar her alanımızı nakış nakış, ilmek ilmek işledik. Ve şu an işte üzerinde bulunduğumuz Anıt Park gibi her bir alanımız çok güzel oldu. Tabii sahil düzenlemeleri olarak devam edelim ve Hereke'den yine doğu istikametine doğru ilerlediğimizde Kirazlıyalı sahilimiz. Yine Kirazlıyalı sahilimizde de Nazende kafemizi de Kirazlıyalı sahilimizde açtık. Hereke'de yine Hereke Kalesi'ne Nazende tesisimizi açtık. Ve Kirazlıyalı sahilimiz artık insanların ailece, çoluk çocuk geldiği, vakit geçirdiği bir mekan haline geldi.